Şimdi convert to decimal metodumuzu oluşturalım. Yani bu butona tıkladığımızda, dönüştürme butonuna tıkladığımızda convert to decimal butonunun çalışması gerekiyor. Önce bunu kapatacağız tabii. Cici oldu. Yok, devam edebiliriz. Şimdi convert to decimal fonksiyonumuzu yazalım. Decimal butonuna tıklandığında convert to decimal butonunun fonksiyonunun çağrılması için üzerine geliyorum. Zaten bu benim için bir metot oluşturacak. Evet. Private void convert to decimal dedikten sonra buraya bir tane string input decimal diye bir değişken oluşturuyorum. Buna da input decimal nokta get text ile içeriğini alıp daha sonra toString ile bunu çevirmem lazım. String'e çevirmem lazım. Daha sonra bir kontrol yapacağım. If diyeceğim. Eğer input decimal, yani bu text'ini aldığımız içerik boş değilse, yani bir değer girildiyse dememiz için buna bir daha, biz bunu neden büyük yaptık? Input decimal diyelim. Input decimal nokta is empty, yani boş değilse. Daha sonra bir hemen kapsam parantezlerimizi atalım. Buraya bir try catch bloğu açmak istiyorum. Try catch. Burada daha sonra geliriz. Catch'i. Hata oluşturabilecek kodları catch bloğunda yazacağız. Daha sonra uygulamamızın çalışan kısmını da burada yazmamız lazım. Burada ilk önce bir tane decimal number tutmamız lazım. Yani bu gelen veriyi integer değerinde bir decimal number atacağım. Şimdi anlayacaksınız ne yapmak istediğimi. Integer nokta parse int ile bunu parselamam lazım. Daha sonra dönüşümleri gerçekleştireceğim metotları yazıyorum. String binary eşittir convert to ne diyelim, binary diyelim. Convert to binary. Daha sonra bu almış olduğum decimal number'ı bunun içine vereceğim. Aynı şekilde diğerlerini de yapmam lazım. String octal, yani 8'lik eşittir convert to octal diyelim. Bir parantez açtım ve yine decimal number'ı bunun içerine verdim. Ve daha sonra hexadecimal için de yine aynı şekilde string hexadecimal eşittir diyorum. Convert to Hexadecimal dedikten sonra decimal number'ımı içeriye veriyorum. Şimdi bunu bir, yani bunları dışarıya göstermemiz için, yani bu değişkeni çıkartmamız için, ekranda basmamız için result decimal, yani atadığımız text'te bunu yazmamız lazım. O yüzden result decimal'e şöyle bir şey diyeceğim. Set text ile şu an girmiş olduğum değerler ile, yani bu üstte oluşturduğum, daha şu an oluşturmadık ama bunları yazmamız lazım. İlk önce ikilik diyorum. Artı ile binary ekliyorum. Daha sonra bir artı daha. Sonra 8'lik. Bunların başına bir slash n atacağım. Yeni satıra geçsin. Slash n new line demek arkadaşlar. Bir satıra geçer. Çok pardon. Işığı düşürdüm. Video çekmek için ışık ayarladım da az kalsın kötü bir kazayla karşılaşıyorduk. Evet, nerede kaldık? 8'liğimize oktal değerimizi verelim. Daha sonra 16'lık değerimize de ne vereceğiz? Hexadecimal değerini vereceğiz. Ama böyle değil tabii ki. Bunu dışarıda vermemiz lazım. Evet, hexadecimal dedikten sonra bunu kapatacağız. Şimdi catch bloklarına geçebiliriz aslında. Bakıyorum şöyle bir koduma. Hata oluşturabilecek burada number format exception kullanmamız lazım sanırım. Çünkü evet, sanırım değil, öyle olması lazım. Number format exception. Daha sonra bunu bir e değişkenine atıyorum. Eğer hata olursa da bunu yakalayacağız. Yani elde tutacağız. Daha sonra bunu tekrardan result decimal ile set text'ini atamamız lazım. Yani şöyle anlayacaksınız şimdi. Bir hata olursa geçersiz bir değer diye ekrana mesaj verelim. Daha sonra bir if bloğu açtık. Bu if bloğunun kapanması lazım. Yani bir else olması lazım. Buraya gelip bir else dedikten sonra bu if bloğunda neyi kontrol ediyoruz biz? Input decimal boş değilse, yani boşsa else bloğuna düşmesi lazım. Else bloğunda da ne olması lazım? Yani bir değer girmesi lazım, değil mi? Hani bu boş olduğunda nedir? Bir değer girilmemiştir. O yüzden kullanıcıya bir mesaj vermemiz lazım. Bunun için de bir yine set text atacağız. Bunu da aynı şekilde result decimal ile set text'ine ne diyelim? Lütfen bir değer giriniz diyorum. Daha sonra oluşturduğumuz yukarıdaki metotları burada oluşturmamız lazım.
Private string convert to binary diyorum. Daha sonra içerisine gelip integer decimal number'ımı vereceğim. Integer decimal number. Daha sonra kapsam paranteziyle return deyip bu değeri döndürmem lazım. Return integer, ama bunu büyük integer'la yapmam lazım. Integer nokta to binary string. Buraya da aldığımız decimal number'ı vereceğiz. Yine aynı şekilde bunlardan şöyle kopyalıyorum. Private string convert to binary, convert to octal, buraya da convert to hexadecimal diyeceğiz. Zaten otomatik tanımlama beni gösterdi. Şuraya ise convert to binary string, buraya integer nokta to octal string demem lazım. Şuraya da bunlar Java'nın kendi içerisinde bulunan sınıflar. To hex string demem lazım. Tamam. Yani bir hatamız yoksa şu an çalışıyor olması lazım. Evet. Convert to decimal fonksiyonumuz tamamlandı. Yani aslında biz sadece değerleri girdik. Yine aynı şekilde dönüşüm işlemini Java kendi yaptı. Şimdi ise hangi metodumuza geçelim? Şimdi ise convert to byte metodumuzu yapalım. Evet, şimdi de convert to byte metodunu yapacağız. Hemen geliyorum. İmleci üzerine getirdiğimde benim için metot oluşturmasını istiyorum. Convert to byte metodumuzu oluşturduk. Convert to byte metodunu ben desimalin altına almak istiyorum. Kodlarımız karışmamasın. Kodlarımızın karışmaması adına evet, şuradan devam etmeliyiz. Convert to byte metodumuzu oluşturalım ilk önce. Yine aynı şekilde string bir input megabyte demek istiyorum. Megabyte eşittir <clears throat> input megabyte'ın yine aynı şekilde get text'ini alacağız ki bir işlem yapabilelim onunla. Onu da yine aynı şekilde string'e çeviriyorum. Daha sonra yine bir kontrol yapacağız. If diyeceğiz. Boş değilse, yani neyi? Aldığımız input megabyte'ın içi is empty değilse. Kapsam parantezlerimi açıyorum. Yine aynı şekilde bir try ve catch. Daha sonra kapsam parantezlerimi atıyorum. Şimdi üzerinde işlemlerimi yapabilirim. Try bloğunda bir double değişken oluşturacağım. Bunu da megabyte Value adında bir oluşturmak istiyorum. Çünkü neden double türünde oluşturuyorum? Büyük veriler gelebilir. Yani virgüllü veriler gelebilir. Double değişkeni biliyorsunuz ki float türünde bir değişken. Yani virgüllü değerler alabilen, yüksek değerleri tutabilen bir değişken. Bunun için megabyte, yani bu tür dönüşüm işlemlerinde double kullanmanızı öneririm. Yine aynı şekilde double sınıfından bir parse işlemi yapmamız lazım. Double parse diyeceğiz. Bunu da input megabyte'ı içerisine vermemiz gerekiyor. Şimdi yine aynı şekilde üstte nasıl dönüşüm yaptıysak burada da dönüşüm metotlarını tutabileceğimiz metotları vermemiz lazım. Yani ne demek istiyorum? Hani atıyorum yukarıda şurada string binary, convert to binary, octal, convert to octal yaptıysak burada da aynı şekilde diyorum ki mesela neyi dönüştüreceğiz? Kilobyte'ı dönüştüreceğiz. Double kilobyte eşittir. Ne demem lazım? Convert to kilobyte desem olur. Bunun içine de yine megabyte value'sunu vermemiz lazım. Aynı şekilde double. Bu sefer neyi dönüştüreceğiz? Kilobyte. Byte'ı mı dönüştürecektik? Byte value'sunu dönüştüreceğiz. Değil mi? Byte value. Aynen. Byte'ı dönüştüreceğiz. Convert to ne diyebiliriz buna? Byte diyebiliriz. Hatta ne diyeceğiz? Byte dedikten sonra megabyte value'sunu içerisine veriyorum. Double. Daha sonra neyi dönüştüreceğiz? Kibibyte denilen bir tür var. Kibibyte'ı dönüştürmemiz lazım. Convert to kibibyte mı diyelim? Yani kibibyte. Evet. Yine aynı şekilde aldığımız megabyte value'sunu içerisine veriyoruz. Double diyorum. Bu sefer de neyi dönüştüreceğiz? Bit dönüştüreceğiz. Bit value'sunu da convert to, metodumuzu yanlış yazmayalım. Convert to bit mi diyelim? Yani convert to bit megabyte value'sunun içerisine vermemiz lazım. Yani buradaki değişken isminden kafanız karışmasın megabyte value'sunu derken. Burada kullanıcı bir değer girecek sadece. Yani bu megabyte olarak değil. Aslında megabyte üzerinden çevrilecek. Megabyte'ı kilobyte'a, byte'a, kilobyte'a ve bit value'suna, yani bit'e çevirecek. Değişken isimlerinizi istediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz dediğim gibi. Ve bu aldığımız değerleri yine üstlere nasıl bir set text ile result decimali içerisine bastıysak yine aynı şekilde bu fonksiyonda da içerisine basmamız lazım. Neyin? Result megabyte'ın. Buna bir set text atamak istiyorum. Set text atadıktan sonra yine içerisine değerlerimizi gireceğiz. Mesela diyelim ki kilobyte Eşittir. Buraya kilobyte vereceğiz. Daha sonra kilobyte'tan sonra yine bir string tırnağımı açıyorum. Neyi vereceğiz? Byte value'sunu vereceğiz, değil mi? Evet. Byte diyorum. Buraya bir byte veriyorum. Byte value'sunu. Daha sonra yine bir tırnak açtım. Kibi byte diyorum. Kibi byte yazamıyorum nedense. Daha sonra buraya bir kibi byte verdim. Parantezimi açtım. Ne kaldı? Bit kaldı. Bit'i de şöyle yapalım. Buraya da convert to bit. Bit value'sunu vermemiz lazım. Evet. Bu arada şeyleri unutmayalım. Star slash n'lerimizi bir alt satıra geçecek. Yoksa güzel bir görüntü oluşmaz. Star slash n'mizi de atalım. Şimdi bu yukarıda oluşturduğumuz metotları yukarıda convert to decimal metodundan nasıl oluşturduysak yine aynı şekilde burada da oluşturmamız lazım. Tabii ilk önce bir hatamız varsa catch bloğuna düşecek. Yani bu yaptığımız işlemlerde bir hata olursa catch bloğuna düştüğünde bunları bir number format exception'la yakalamamız lazım. Bunun için bir number format exception, bunu e nesnesine atıyorum. Daha sonra eğer hatamız olursa yine aynı şekilde result nokta megabyte'a set text ile bunu diyeceğiz ki geçersiz, ne diyebiliriz? Geçersiz değer diyebiliriz. Geçersiz değer. Evet. Uygulama bütünlüğü açısından aynı değerleri verin. Aynı mesajları gösterin ki kullanıcıda kolaylık olsun. Daha sonra bir neyimiz kaldı? If'imiz kaldı. Yine aynı şekilde bu if'te neyi kontrol ediyorduk? Yine aynı şekilde girilen değerin boş olup olmamasını kontrol ediyorduk. Eğer bu değişkenimiz boşsa da else bloğuna düşmesi lazım. Else bloğunda da ne diyeceğiz? <clears throat> Result nokta result altına megabyte nokta set text'ine lütfen bir değer girin diyeceğiz. Lütfen bir değer giriniz. Evet. Burada da boşluğu kontrol etmiş oluyoruz. Yani hata denetimini burada yapabilirsiniz. Şimdi bu yukarıda oluşturduğumuz convert to kilobyte, convert to byte, convert to kilobyte, convert to bit metotlarını aşağıda aynı bu şekilde oluşturmamız lazım. Buradan çıkıyorum.
Ne dememiz lazım? Private değişkenine private double convert, zaten hepsini tanımlayacak kendisi, to kilobyte dedikten sonra bunun içinde double ile <clears throat> megabyte value'sunu içerisine vermemiz lazım. Megabyte value diye mi verdik? Yanlış hatırlamıyorsam. Ben yine de kopyalayayım, yapıştırayım ki ne olur ne olmaz. Megabyte value, evet. Megabyte value olarak verdik. Şimdi kapsam parantezlerimi açıyorum. Burada da return diyeceğim. Ne yapacağız? Megabyte'ı neyle çarpmam lazım ki byte'a dönüştürebileyim? Yani megabyte'ı girilen değeri 1024 ile çarpmam lazım ki dönüştürmem için hesaplamamızı bu şekilde yapmış olalım. Daha sonra yine aynı şekilde bundan bir tane daha private double türünde convert to byte'ı mı oluşturalım? Niye oluşturalım? Convert to kilobyte'ı mı oluşturalım? Convert kilobyte'ı mı oluşturalım? Convert byte oluşturalım. Niye düşündüm ki ben? Bilemedim. Bir an kafam karıştı. Kusura bakmayın. Double megabyte value'sunu buraya yine aynı şekilde vermem lazım. Megabyte value, kapsam parantezlerimi açıyorum. Yine return diyorum. <clears throat> Burada da ne yapmamız lazım? Byte'a çevirmemiz için megabyte value'sunu bir tane 1024 ile çarpacağız. Sonra bir tane daha 1024 ile çarpmamız lazım ki byte'a çevrilsin, değil mi? Evet. Byte'ı da çevirdik. Şimdi neyimiz kaldı peki şu an? Bundan kopyalayacağım. Tekrar yazmak istemiyorum. 1, 2. Convert to kilobyte'ımız kaldı. To kilobyte. Burada da neyimiz kaldı? Convert to bit. Convert to kilobyte'da ne yapmamız lazım? Convert to kilobyte'da 1024 çarpı 1024 üzerine bir 8 ile daha çarpmamız lazım. Yani 8 çarpı 1024 çarpı 1024 olması lazım. Tabii bunu da ne yapacağız? Çarpmamız lazım ki hata vermesin. Bitte de bir 8 ile daha çarpmamız lazım ki bite dönüştürebilelim.
Pardon, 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 çok pardon. Çarpı 8 demek istiyorum. Evet, şu an dönüşümleri yapmış olması lazım. Eğer bir hatamız yoksa bu fonksiyonumuz da çalışacaktır. Yani tekrardan bir kontrol etmek istiyorum. Convert to decimal metodumuz burada. Convert to byte metodumuz burada. Evet. Yani şu anlık bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şimdi yorum satırı haline getirdiğimiz convert to Celsius metodunu yapalım. Şimdi de kaldığımız yerden devam edelim ve convert to Celsius metodumuzu oluşturalım. Üzerine geldiğinde benim için bir metot oluşturuyor. Tabii bunu ben yine kod bütünlüğü açısından en alta almak istiyorum. Bunu biraz boşluk edelim. Convert to decimal metodumuz, convert to byte metodumuz. Daha sonra bu metotlar bittikten sonra şuraya bir convert to Celsius metodunu eklemek istiyorum. Yine aynı mantıktan devam ederek string bir input Celsius değişkeni oluşturacağım. Ve buna input Celsius'taki get text'in value'sunu alarak string'e dönüştüreceğim. Bir kontrol yapacağım. If diyeceğim. Eğer input Celsius is empty değilse kapsam parantezlerimi açıyorum. Aynı şekilde try catch metodumu açtım. Catch metodumuzu hemen aslında oluşturabiliriz. Çünkü anlamışsınızdır mantığını. Yani bir hata olduğu zaman number format exception'la bunları yakalayacağız. Bunu bir e nesnesine atacağım. Burada da aynı şekilde hatamız olduğu zaman devam ederiz. Şimdi burada bir double Celsius ne diyelim? Celsius temperature mı diyelim? P nasıl yazılıyordu? <laughs> Temperature. Ya bazen işte İngilizce kullanmak çok sıkıntı oluyor. Yani normalde İngilizce yazmamız lazım ama işte kelimeler akla gelmeyince, nasıl yazıldığını unutunca böyle komik durumlar ortaya çıkabiliyor. Bunu ne yapmamız lazım? Bir double değişkeni oluşturduk. Double sınıfından parse etmemiz lazım. Parse double diyeceğiz ve içine aldığımız neyi vereceğiz? Input Celsius'u vereceğiz. Girilen değeri. Daha sonra bir double Fahrenheit, burada dönüşümleri yapmamız lazım. Fahrenheit diye yazılıyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Burada yine aynı şekilde üstte convert to Fahrenheit diyelim.
Fahrenheit. Daha sonra aldığımız input Celsius'umuzu içeriye vereceğiz. Yine bir double, bu sefer Kelvin oluşturacağız. Celsius'u bu sefer Fahrenheit'te Kelvin'e dönüştürüyoruz. Yine aynı şekilde convert to Kelvin diyorum. <clears throat> Ve yukarıda almış olduğum input Celsius'un içerisine veriyorum. Daha sonra bunu bir değişkene basmamız için result decimal değil tabii ki, result Celsius ile bunun içine bir set text atamam lazım. Yani ne demem lazım? İşte Fahrenheit, direkt böyle yazalım. Fahrenheit bu şekilde diyelim. Kelvin için ne diyelim? Ters slash'ımızı koymayı unutmayalım. Ters slash n Kelvin dedim. İki nokta üst üste koydum. Buraya da Kelvin değişkenini verdim. Şuraya Fahrenheit değişkenini vermeyi unutmuşum. Fahrenheit. Bundan hata verdi. Hemen bakıyorum. Evet, bundan kaynaklı hata veriyor. Şu an bir sıkıntımız yoktur sanırım. Bakıyorum, verdim. Result Celsius tamam. Şimdi burada bir sıkıntımız yok. Hatamız olursa neye düşecek? Yine result Celsius'un içine bir set text değeri vereceğiz ve buraya da yine aynı şekilde bir geçersiz değer dememiz lazım. Geçersiz değer. Daha sonra if'imizi nerede tamamlayacağız? Bloğumuz burada else düşecek. Eğer boşsa burada da yine aynı şekilde result Celsius'un set text'ine lütfen bir sıcaklık değeri giriniz diyelim. Bu daha mantıklı olur. Değil mi? Yani bakıyorum, şu anlık bir hatamız var mı? Yok gibi görünüyor. Şimdi yukarıda oluşturduğumuz private fonksiyonlarımızı oluşturalım. Yine aynı şekilde şuradan if else bloğumuz, buradan çıkıyorum. Private double convert to ne diyelim? Convert Celsius to Fahrenheit mı diyelim? Fahrenheit. O zaman hayır.
Bunu da buraya vermemiz lazım ki. Buraya neyi vereceğiz? Input Celsius'umuzu vereceğiz. Daha sonra return ile Celsius çarpı 9 bölü 5 demem lazım. Böyle hesaplamıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Artı 32 demem lazım. Kapatacağım. Double input Celsius demem lazım. Yanlış mı yapıyorum? Niye hata veriyor? Çünkü bunu dışarıda yazmam gerekiyor. Evet. Değil mi? Ben mi? Yani şaşırdım diye düşündüm de. Evet. Bunu dışarıda yazmam lazım. Private double convert Celsius to Kelvin demek istiyorum. Daha mantıklı bir isim olacak. Ve yine aynı şekilde double input, hayır. Input Celsius'umuzu burada vermemiz lazım, değil mi? Nerede vermemiz lazım? Benim yaptığım hata burada Celsius değişkenini yanlış vermem. Input Celsius'u vermem. Şu an farkına vardım. Daha sonra return, hatta buna bile gerek yok. Celsius diyelim. Artı 273 hatta 15. Kelvin'i de bu şekilde hesaplamış olduk. Eğer bir hatamız yoksa bakıyorum. Convert Celsius fonksiyonumuz da hazır olması lazım. Fonksiyonlarımız tamamlandıktan sonra şimdi kodu tekrardan göstermek istiyorum size. Tekrardan üzerinden geçmek istiyorum bu Convert Activity'nin. Convert Activity'de XML dosyasında şurada tasarımımızı yaptık. Tasarımlarımıza göre bir desimal dönüştürücü, megabyte dönüştürücü ve Celsius dönüştürücü olması lazımdı. Convert Activity'de de ilk önce butonlarımızı, edit text'imizi, sonra text view'umuzu aldık. Bunları ID'leriyle eşleştirdik. Daha sonra metodumuzu yazdık. Convert to decimal. Burada dönüşümleri convert to binary, convert to octal ile Java sağladı. Sonra convert to byte metotlarını kendimiz yazdık. Burada dönüşümlerini yaptık. Sonra en sonunda convert to Celsius metodu ile Celsius girilen bir değeri hem Fahrenheit'e hem de Kelvin'e değiştiren, dönüştüren bir fonksiyon yazdık. Celsius'u burada, Kelvin'i de burada hesapladık. Hatamız yoksa bir izninizle çalıştırmak istiyorum.
Converter'ımıza giriyoruz. Şöyle büyüteyim. Desimale bir 10 diyelim. Dönüştürdüğümüzde evet, doğru hesaplıyor. 8'lik 12, 16'lık A 10, güzel. Bir 15 değeri verelim. 16'lıkta F olması lazım. F, 2'likte de evet, doğru hesaplıyor. Megabyte'da bir 1000 değeri verelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi 1000 megabyte zaten 1024 kilobyte. Bunu doğru hesaplıyor. Bir de bir Celsius değeri verelim. Fahrenheit 73.4, Kelvin'de 273.15 eklediği değeri. Evet. Uygulamamızın Converter Activity tarafı şu anlık çalışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi SMS kısmını yapmak istiyorum. SMS aktivite birazcık daha Random Generator'a göre kısa olacak. Dilerseniz SMS aktiviteden devam edelim.